Muhalif olarak bilinir.
Evet.
Şimdi ben de muhalif bir gazeteci olarak soracağım. Türkiye'de ekonomi çok iyi gidiyor. Dış politikamız oldukça iyi. Savaş sorunumuz yok. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
<laughs> Ne kullanıyorsanız ondan istiyorum. <laughs> Ya da aynı Türkiye'den mi söz ediyoruz bilmiyorum. Ya böyle de görünebiliyorsa çok güzel yani.
%50 oy olduğuna göre evet öyle.
Hakikaten o benim ben kimin ne düşündüğünü değil, ben kendi gözlemlerime güvenirim. Yaşadığım ülkenin insanların neler istediğini, önceliklerini, hayallerini, umutlarını anlamaya çalışıyorum. Onun için serin kanlı olmaya çalışıyorum. Türkiye'de birden çok Türkiye var, bundan eminim. Bu değişim, bir değişim var. Bu bir bozuşma mıdır, bir dönüşüm müdür? Onu zaman gösterecek. Tabii buna sosyologlar karar verecek. Ama ben umutsuz değilim. Her zaman çıkış yolu olduğuna inanırım. Uzlaşma teslim olmak değildir. Ama uzlaşmak için kendi çizgisini koruyarak yapılan şeyler önemlidir. İyimser gözlüklerle bakmanın en fazla başımıza getireceği fıkradaki bu Pollyanna'nın başına gelenlerle sınırlı olacağını düşünüyorum. Yani, <laughs> tecavüze uğradığında neyi kurtardığının hesabını yaparsan eğer iyiye doğru gidiyoruz da olabilir.
Bir de daha önceki siz hep siyasi hicivler de yapıyorsunuz çünkü.
Evet.
Yani Süleyman Bey, Necmettin Bey ve Bülent Bey zamanındaki mizaha bakışla şimdiki mizaha bakış arasında bir fark var değil mi? Şimdi daha demokratik bakılıyor şu an değil mi?
Onu şöyle söyle. Evet. <laughs> Evet. Buna da evet diyorum. Bu da bir mizah olabilir. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Türkiye değişiyor. O değişim içerisinde de alışkanlıklar, bazı bakışlarımız değişiyor. Ben mizahın çıkıntı olduğunu, kötü niyetli olduğunu ya da oyun bozanlık olduğunu düşünmüyorum. Ama çok kolay bir şey olmadığını da düşünüyorum. Kaba çizgileriyle yapılan ve slogan boyutunda kalan hiçbir şeyin de ortamı gerginleştirmek ve kişileri keskinleştirmek dışında bir işlevi olduğunu zannetmiyorum. Ama inanılmaz bir toprakta yaşıyoruz. İnanılmaz zengin bu anlamda. Düşünsenize, otomobil yarışı yapılan bir parkurda trafik polisinin çevirip <laughs> ruhsat kontrolü yaptığı bir ülkede dönüp mesela bundan daha komik bir şeyi kendiniz yaratamazsınız diye düşünüyorum. Bunu hayatın her alanında çoğaltabilirim. Ben gülerek bakmayı tercih ediyorum. Sadece lider taklidiyle sınırlı değil elbette siyasi mizah. Ama siyasi mizaha yatkın olan dönemlerden biraz daha siyasi mizaha uzak durulan ve hatta kendi engellerimizin artık bir iç denetim olmanın ötesine geçip otosansüre dönüştüğü bir dönemde bu işin giderek zorlaştığını düşünüyorum. Bir ülke neyse basını da odur. Bence basını suçlamak en kolayıdır.
Medya sahiplik ilişkileri, onunla doğal bağlantılı olarak başka alanlardaki yatırımlar ve işler düşünüldüğünde insanlara niye böyle davranıyorsunuz diye sormak bence anlamsız oluyor. Mesleki örgütlülük ve işin saygınlığı noktasında Türk toplumunda ne kadar yerimiz olduğu sorusuna her kesimden basın mensubunun veya medya çalışanının yanıt aramasıdır. Ben o saygınlığın korunmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Son sorum da özellikle benim ve mensup olduğum yerel basınla ilgili.
Evet.
Ulusal basında bir güvensizlik oluştu ama yerel basın bir güç olmaya devam ediyor. Fakat o da ekonomik bağımsızlığı olmamasından kaynaklı zorluklar içinde.
Evet.
Yerel basınla ilgili görüşleriniz bu çok önemli.
Yani ben şöyle söyleyeyim. Bu iletişim ağı genişledikçe yerelde olanların genele aktarımı ve genelde yarattığı iz çok daha önemli hale geliyor. Böyle bir ortamda sizin önünüzdeki en büyük engel bence çalıştığınız kurumlar ve onların sağladıkları kısıtlı olanaklar değil, tam tersine yerel yöneticilerin anlayışsızlığıdır. Ben Türkiye'de basına yönelik cezalandırmalar içerisinde yerel çalışanlara yönelik olarak yapılan ve özellikle yerel yöneticilerden ya da kentin ileri gelenlerinden kaynaklanan engellemelerin ne kadar yoğun olduğunu gören bilen biri olarak geçtiğimiz hafta bir idari yöneticinin al bu 500 liraya haber yapma demesi noktasında bir tek şey söylemek istiyorum. Al bu 500 lirayı da sen böyle idari yöneticilik yapma, en azından kendi mesleğine zarar verme deme noktasına geliyorum. Çünkü gazetecinin görevi o kentle ilgili yaptığı haberde o kentle ilgili bir olumsuzluk yaratmak değil, durumu saptamaktır. Ama ne yazık ki o idari yönetici devlet görevlisi olmasına rağmen 500 liraya bu haberi hani ben vereyim sen oradan para kazan noktasına indirgeyebilecek sığlıkta olduğu için, sığlıkta diyorum, kibar bir insan olduğum için sığlık olarak adlandırıyorum bunu. Çünkü başka harfler de ekleyerek başka şeye de dönüştürebilirim. Bu sığlıkta olduğu için işinizin giderek güçleştiğini görüyorum. Ama Türkiye'de dediğim gibi genelde büyük medyada ne kadar zorsa yerel medyada da o kadar zordur. Ama sizin bir de üstüne üstlük yerel yöneticilerle, anlayışsız yerel yöneticilerle mücadele etmeniz gerekiyor. Kolaylıklar diliyorum.
İşte buydu.